Evet arkadaşlar, Minecraft Survival'ın 3. bölümüne tekrar karşınızdayım. Bu arada beyaz odunları topladım video dışında ve toplarken neye denk geldim? Bakın şimdi. Hemen size göstereceğim. Hatta şuradan biraz ucundan belli oluyor. Şimdi şuraya doğru gittim çünkü şurada biliyorsunuz beyaz ağaçlarımız vardı. Huş ağaçlarımız vardı. Oradan beyaz odun topladık. O da neden? Evin zeminini yapmamız için yani. Beyaz biliyorsunuz güzel gözüküyor, beyaz ahşap. Bakın şurada bir köy var uzakta. Evet, o köye gideceğiz ama bir akşam olacak gibi. O yüzden akşam olana kadar evin orada biraz takılalım. Hem zeminleri düzeltmeye çalışırız. Ondan sonra sabah olunca da o köye gideriz. Köylerle bir tanışırız. Belki onlardan bir şey alırız. Belki onlara bir şey veririz. Bakarız duruma göre. Şimdi şöyle zıpla zıpla zıpla. Güzel. Evimizin biliyorsunuz zeminlerini attık arkadaşlar bir önceki bölümde. Bir tek şurası kaldı. Biraz burada bir şeyler kalmış. Onlara bakmadım bu arada. Onlar ne kadar? 10 tane var. Evet, onlar dedik, 10 tane varmış. Şimdi bizim kömür eksiğimiz var arkadaşlar. Çünkü bütün kömürlerin hepsini torca çevirdik. Meşaleye çevirdik. Burada hadi şunları yakmaya bırakalım. Madem öyle hiç yoktan onları doldurmuş olur. Bir tane de yemek yiyelim. Bu arada bizim tarla ne oldu? Bir dakika tarlaya bakalım. Arkadaşlar tarla niyeyse şey vermiyor. Bakın. Besin vermiyor. Niye bilmiyorum. Biz o zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Elimizdeki demirlerden şey yapabiliyor muyuz? Kova. Bir dakika. Önce bunları normal şeye çevirelim. Yok, yetmez. Yetmez. Bakalım. Zaten şunların hepsi bir tane külçe yapıyor. Aynen. Yani bize 3 külçe lazımdı. Yetmiyor yani. 2 tane külçe bile çıkmıyor. O yüzden şimdilik demirden bir şey yapamıyoruz. Aslında madene inebiliriz yani bu şey için, tarla için sırf ama şöyle bir şey de yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi şu üzerimizde tohum varmış biraz. Onları alalım. Şuraya koyalım. Elimize de bir saniye. Çapamız nerede bizim? Çapamız şurada. Tamam. Yani bir de başka bir yere ekmeye çalışalım. Belki orada bir sıkıntı vardır. Yani etrafında işte ne bileyim tam ya gerçi olur ki su sonuçta ya. Suyun olduğu her yerde olması lazım bunun. Ben anlamadım. Aa, büyüyor büyüyor. Büyüyor ama birazcık yavaş büyüyor arkadaşlar. Evet, çok geç büyüyor. Niye acaba? Bir de şu tarafa doğru açalım. Nerede? Bir yerde bir sığ alan vardı. Aynen şurası. Bir de buraya doğru deneyelim. Ya burası da tam şeylik aslında ya. Şeker kamışlık. Buraya bence hiç bozmayalım arkadaşlar. Buraya bozmayalım. Şu bir saniye. Ya hazır sudan faydalanmak istiyorum ama şuraya şimdilik bir yapalım. Buraya sonra düzenleriz biz. Şuraya şöyle çünkü bir yemek ihtiyacımızı bir aradan gidermemiz lazım. Normalde böyle bir şey yapmayacağım yani. Burası çünkü biliyorsunuz buraya şey planladık. Port yapacaktık. Neydi?
Balıkçı kulübesi yapacaktık. O yüzden burada tarla olmaz. Yani tamamen yanlış. Buraya sadece peyzaj düzenlemesi yaparız. İşte bitkilendirme vesaire bir şey koyarız. Çiçek, böcek bir şeyler ekleriz. Onun haricinde buraya tabii ki de bu olmaz. Sadece geçici olarak bir denemek istiyorum. Çünkü yemeğe ihtiyacımız var bizim. Sürekli hayvan kesemeyiz arkadaşlar. Evet, burada bak şimdiden bir şeyler olmaya başladı. Su erkenden gitti oraya. Hemen bırakalım. Bırakalım. Evet, bayağı da varmış elimizde yani. Tamam, gece oldu gibi. Gidelim eve doğru. Bunlar da belki sabaha karşı büyüyebilirler, bilmiyorum. Döşemeyi de sonraya bırakabiliriz. Şu köye bir gidelim arkadaşlar. Bakalım köyde ne var ne yok. Belki oradan bir şeyler alırız. Biliyorsunuz köyler zaten çok daha rahat geçinebiliyorlar. Ödünç alabiliriz yani. Yatalım. Tamam, mükemmel. <clears throat> Bu arada oyunu 1.19'da oynuyorum. Soranlar vardı. Ama 1.19 nokta bir şey daha var. Ona ana menüden bakabiliyoruz galiba, evet. Şimdi üzerimizi birazcık boşaltabiliriz. <clears throat> Çünkü köyden dolu dolu gelmek istiyorum. Bunları ekeceğiz bu arada. Şunu da bırak. Tamam, et kalsın üzerimizde. Bu odunu da bırak, bunu da bırak, bunu, bunu, bunu. Tamam, camı da bırak. Çubuk kalsın hadi. Bir tane de odun kalsın. Taş var mı? Taş da kalsın yanımızda her ihtimale karşı. Tamam. Hemen hızlıca gidelim. Bu kuşlar kalsın. Umarım bir şey olmaz kuşlara burada. Aslında biz bir tane sal yapalım ya. Bir dakika. Bir tane sal yapalım. Salla gidelim. Niye kasalım ki? Salla daha hızlı gideriz çünkü. Üzerimizde odun var zaten. Bunu buraya alalım. Şöyle, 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 şöyle. Tabii ki böyle değil. Dur, bu başka şekildeydi. Nasıl yapmıştık biz onu? Kürek koyuyorduk ortaya değil mi? Dur. Çünkü bu Bedrock sürümü, benimkisi Bedrock. Yani Windows 10 Edition. O yüzden bunda birazcık daha farklı maalesef. Şöyle bir kürek yapalım. Tamam mı? Küreği aldık. Şöyle yapıp ortaya kürek mi koyuyorduk? Aynen öyle. Tamam, çok güzel. Bir tane daha yapalım mı? Garanti yok. Kalsın, bir tane yeter. Bunda camlar hepsi pişmiş. Muazzam. Şimdi artık salımız var. Kayık, tekne neyse artık. Onda her yere gidebiliriz arkadaşlar. <clears throat> Şurası bir çıksaydı bir de çok daha güzel olacaktı. Tamam, bakın burası hiçbir şey olmamış burada. Güzel. Hemen devam edelim. Oraya da uğrayacağız. Bakın orada bir oyuk bir yer var. Muhtemelen evet, şurada kestiğim odunların şeyleri düşmüş. Onları toplayalım. Muhtemelen orası madene falan iniyordur. Oraya da çıkarız. Biliyorsunuz madenler çok önemli. Kendim bir maden açacağım evin yakınına. Ama evin yakınında bir tane bulursak oraya maden olarak kullanırız. Evet, buraya niye yarım bırakmışım? Ama ben buraya kadar gelmedim. Ben şu içerilerden almıştım ama neyse. Şimdik arkadaşlar köye geldik. Ama bu köy biraz küçük. Bir şey diyeceğim. Çok güzel burası. Gerçekten çok güzel. Bakın inelim kayıktan. Bakın abi, çok seviyorum. Bak geçen bölümde de söylemiştim. Şöyle bakın, böyle girişe bakın, böyle nasıl diyeyim.
Ağaçların olduğu böyle işte ağaçlar kapatmış. Buraya bir ufak bir koridor yapmış falan böyle. Nasıl diyeyim? Tamamen böyle bir giriş ya. Şuraya bakın. Çok güzel durmuyor mu? Vallahi buraya yerleşebiliriz de ama kendi evimizi yapalım tabii. Buraya komşu olalım. Burayı yıkmayalım. Fazla zarar vermeyelim ama ihtiyacımız olan şeyleri alalım. Ana şuna bakın. Lan. Tay. Tay bulduk arkadaşlar burada. Tam burada kalsın bu. Hazır bunu kapatmışlar. Belki <clears throat> ilerleyen zamanlarda şey yaparız. Evet, bunları alacağım. Zaten tarlasına dokunmayacağım. Tarlalarına. Ama bunları alırım arkadaşlar. Burada torç var. Torçları kalsın. Torçlarını almayalım adamların. Dur kapıyı açık bırakalım. Girdiğimiz kapı belli olsun. Ana. Kedi de var burada. Tamam, çok iyi. Kedi de kalsın. Biz kendi hayvanlarımızı yapabiliriz arkadaşlar. Şunları da alalım. Bunu toplayacağım. Şöyle alıyoruz. Tamam. Bunu şöyle. Ağaçları alacağım çünkü ağaçları da düzgün bir şekilde dikeceğim. Çiçekleri de alıyorum çünkü biliyorsunuz peyzaj yapacağız arkadaşlar. Çiçekler çok ama çok önemli. Evet, iki tane var neyse. Birini alacaktım ama vazgeçtim. Açık bırakalım. Girdiğimiz kapılar belli olsun. Aha bu ne? Ha, şunu başka bir şey sandım şey. Şelale yapmışlar. Neydi? Fıskiye gibi bir şey yapmışlar. Acaba bunun altında bir şey var mıdır kassak? Oha, bir şeyler oldu. Bundan köyler etkileniyor mu? Hepsi evine mi gidiyor? Yo. Boşuna kastık. Tamam, sorun yok. Orada bir at daha gördüm bu arada. Şimdi bu tekli binalarda bir şey yok diye biliyorum ama yine de bir tanesine bakalım. Evet, bunlarda sandık yok. Bunların kapısını kapatalım. Orası da tekli bina. Şurada vardır bir şeyler. Oy, hem de zümrüt çıktı. Çok iyi. Bunları da al. Patatesleri de al. Tamam, gayet iyi. Burada başka bir şey var mı? Yok. Ya bakıyorum üzerinde gizli bir şey falan koyarlar şimdi. Bayağıdır oynamadım. Kesin bir easter egg falan vardır yani bu Minecraft'ta. Şimdi buralarda bir şey yok. Köy cidden çok şirin bir köy. Şurada orası ne öyle? Doğal oluşum mu? Şuraya bakın. Bir bakacağım oraya. Doğal oluşum muhtemelen de. Madene falan iniyor diye bakacağım. Bu arada şunlar ne ayak abi? Şunu anlamadım. Burada sularda bir bug var. Yani benim sürümle mi alakalı bilmiyorum ama öyle bir şeyler var. Evet, burada yine böyle küçük kuytu köşeler yapmış. Supercell diyecektim. Minecraft. Çok güzel yani bu köşeler gayet iyi. Gelmişken şunu alalım. Tamam. Şunu da alalım hadi. Şunu da alalım.
Tamam, daha da almayacağım. Hadi şunu da alayım. Abi aldıkça çıkıyor, insan alası geliyor. Hem çünkü hem deneyim veriyor hem de kömür iyidir. Kömür her türlü lazım. Hem meşale için. Biliyorsunuz evin ve çiftliğin her yerine meşale yapacağız. Herhangi bir yaratık spawn olmasın diye. Tamam, çıkalım buradan. Köy bu arada cidden çok güzelmiş. Hani şirin kendi halinde. Bir tek saldırı yerse bu taraftan yer. Çünkü şu an çukurda köy. Burası tepede. Tepeden arkasını göremiyoruz. Normalde her zaman tepeler savaşta daha avantajlıdır. Şu an bir baskın yese haberi bile olmaz abi köy halkının. Bir bakalım buranın ardında ne varmış? Hani bir herhangi bir biyom var mı? Buranın arkası da çukur gibiymiş. Evet, arkası gidiyor ormana doğru. Bu sık ormanlık var orada kurt köpeklerinin olduğu. Şimdi golemi var bu arada. Golemi bilmiyorum, biz evcilleştirebiliyor muyuz? Hiçbir fikrim yok. Atın eğri mi var? Abi eğri var sandım. İkisi birbirinin içine girmiş. Burada bir tane yavru tay var. Evet. Bunları bu arada severek evcilleştirebiliyoruz fakat bizle beraber gelmiyor. Gelmesi için eğere ihtiyacımız var. Eğerler de madenlerden çıkıyor. Madenlerin şeyinden. Gerçek madeninden yani. O yüzden evet, bunları almayacağız. O yüzden eğri bulana kadar atı evcilleştirmemize gerek yok. Şimdi bütün binalara girdik galiba. Loot alabileceğimiz. Küçük binalara girmemize gerek yok. Tamam, hepsine girdik. Buradan başka bir şey almamıza da gerek yok. En azından çevresini de öğrenmiş olduk. Bir şeyler satıyorlar mı? Bir bakalım. He. Ben buna tıklayamıyorum mu? Heh, tamam. Ne veriyormuş? 6 tane deriye bir tane emerald veriyor. 3 tane emerald'a deri pantolon veriyor. Çakmak taşını veriyor. Yok, bunu çok çok beğenmedim abi. Sen ne veriyorsun? Bunlara sonra da bakalım. Şu an zaten fakiriz. Ticaret yapacak. Ticaret yapacak. Abi tıklayamıyorum. Acaba elimdekinden dolayı mı? Bir dakika. He. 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 Yok, hepsine tıklanmıyor. Belli başlarına tıklanıyor galiba. Hepsi niye benim <laughs> etrafıma toplandı? Heh, bir tanesine daha tıkladık. Aa, 32 tane bir tane emerald veriyor. Bu iyiymiş yani. 32 tane avlarız herhalde. 32 tane de fazla gerçi. 3 tane taşı onu veriyor. Hep emerald'cı bunların hepsi. Sen zaten ona tıklamışız. Tamam, bunların hepsine tıklanmıyor bu arada. Şunlar tüccarlara tıklanıyor. Normal köylere tıklanmıyor. Buraya hepsi toplandı. He he. He. Tamam, gidiyoruz biz, gidelim. Keşfimizi yaptık. Şuradaki çiçeği alalım arkadaşlar. Heh, tamam, çok güzel. Çiçeği severiz. Tamam. Bir tane köylü de orada bekliyor. Biz atlayalım kayığımıza. Şu evin bir zeminini atalım. Ondan sonra buraları tekrar. Ya buraya şey de yapabiliriz aslında, biliyor musunuz? Bu köylerle bizim evi böyle bir yol falan çekebiliriz. Onlara hani yardımımız okusun, beraber yaşamış gibi olalım diye. Ya da böyle buraya gider geliriz sürekli. Bayağı da uzunmuş çünkü.
Bilmiyorum ama şunu biliyorum. Ben kendi yaptığım evin etrafını komple kapatacağım. Yani dışarıda herhangi bir şeye karşı şey olmasın diye. Ne derler ona? Burası da güzelmiş bu arada kayık için. Tamam. Tam bir şey. Park edecek yer yani. Salı park edecek yer. Buraya da şöyle bir tane köprü gibi bir şey yaparız arkadaşlar. Mesela şuradan şöyle bir köprü yaparız. Onun altından yani giriş gibi olmuş olur, öyle düşünün. Buraya da dediğim gibi buraya bir tane küçük şey yapacağız. Baraka yapacağız. Daha doğrusu balıkçı kulübesi yapacağız. Ve mükemmel olacak. Etrafını komple dediğim gibi çevireceğim. Herhangi bir tehlikeye karşı hazır duralım, sağlam duralım diye. Ya Minecraft bu nereden bu kadar tehlike gelecek Cem abi diye sorabilirsiniz. Ben abi gerçekçi düşünüyorum. <laughs> Ona göre yapacağım. Şimdi önce şuradaki camları halledelim. Hepsini alalım. Buradaki dur şu ekmeği bırakalım. Dur ekmeği bırakalım. Patatesi bırakalım. Aslında patates eksek mi halihazırda elimizdeyken? Ekelim ekelim. İyi dediniz abi. Çünkü patates bizi iyi doyurur. Orada zaten hazır tarlamız var. Şu an tarla dediğim gibi karışık. Ben de sevmiyorum karışık olmasını. Buğdayı ayrı yere ekerim, patatesi ayrı yere ekerim. Ama şu an ilk amacımız şu yemek olayını çözelim. Ondan sonra bunu daha böyle rahat bir şekilde, daha düzgün bir şekilde ve daha güzel bir yere yaparız bu tarla işini. Tamam. Hepsini ekeyim. Zaten hepsi yetmiyor bile. Tamam. Onlar da şey olarak kalsınlar. Şunu bir tanesini tam 3 canımız varken yiyelim. 3 barımız, yemek barımız. Şimdik arkadaşlar. Evet. Zıpla. Ne yapacağız? Tamam, camları aldık. Buralara bir kapı falan koyalım bu arada eve. Ama şu zemini halletmek istiyorum. Yani bu yeşil olduğu zaman sanki sadece buraya duvar örmüşüm gibi hissediyorum. Camları al abi eline. Tamam. Buna bir şey tıkınca da geliyordu aslında ele ama. Şimdi onu hatırlayamadım. Şimdi hemen. Hayır. Tamam, daha sakin dizeceğim. Tamam, yeterli. Öbür tarafa yapmaya gerek var mı? Görünüm için nasıl durur orası? Tahta koysak içeriden beri. Bence çok kötü gözükmez. Oraya tahta koyarız. Bu arada hava yine kararmak üzere. Hatta karardı mı? Yok, daha kararmamış. Camları elimizden bırakalım. Şimdi bu kadar topladım. Bir stek bir de 5 tane topladım. Bence yeter zemin için. Hemen bunları çevirelim arkadaşlar. Tamam. Ama zemin önce kazmamız lazım tabii mantıken. Şimdi şuradan bir başlayalım. Tek sorun şu. Zeminin altı boş. Ama hangi karesi boş bilmiyorum. Gece oldu bari, yatalım. Ayda yeri şey yaptık, kazdık. Hatta biraz geç yattığımız için bir şeyler spawn olmuş olabilir. Aa! Bunu biliyor muydunuz Minecraft'ta? Bir kere basıyorum zıplamaya. Yatakta zıplıyor abi. İlk defa gördüm. Bir animasyon, resmen animasyon eklemişler. Bir şeyden bakalım şöyle. Dur, kafam karıştı. Heh.
Şöyle bir şey yapsak. Dur. Yüksekten atlasak etki edecek mi? Dur, yapamadım. Yok, yine aynı şekilde atlıyor. Tamam. Bunu da öğrendikten sonra yeri kazmaya devam edelim. Buraya komple beyaz odun yapacağız arkadaşlar. Klasik. Ondan sonrasında yani bu da şu an evin ilk hali değil tabii ki de. Ev yani bu kadar olmayacak. Evi daha büyük yapacağız. Evet, demek istediğim şey buydu. Ama sorun değil. Yalnız bizim buranın birazcık daha birkaç kat yapmamız lazım arkadaşlar burayı. Ona bakacağız. Dur. Şuraya bir alalım ilk sırayı. Çünkü bir tane <laughs> şeyin altında yaşanmaz. Tek karenin üzerinde. Camı da kırdık. Harikayız. Onu bir dakika, ona bir çözüm bulacağım ben. Ona bir çözüm bulacağım. Şimdi toprak yapsak toprak da camın arkasında çirkin durabilir. Bilmiyorum. En azından buralar sağlanmış. Elimizdeki topraklarla doldurabiliriz aslında. Doğru. Elimizdeki topraklarla doldururuz. Çok çirkin olursa ona zamanla bakarız arkadaşlar. Evet. Kırıldı. Kulağımda çınladı bu arada. O kadar sesi varmış ki. Burada var mıydı yedek? Burada yedek yok. Neyse, şuradaki çubuğu alalım. Hemen yapalım kendimize bir tane. Şöyle. Hatta iki tane yapalım çünkü bayağı onlar anca yeter. Al abi. Şunu da al. Tamam. Şimdi devam edelim. Bir de şey yapalım. Hazır elimizde cam varken pencereleri de halledelim ve üzerine bir tık bir kapatalım. Şöyle en azından bir ev olayını hiç yoktan çözmüş oluruz yani. Bir ev görünümü olsun abi şeyde. Çünkü bu kadar da olmaz. Yani bu şekilde yatıyoruz, gökyüzüne bakıyoruz. Tamam, güzel manzara. Gökyüzüne bakacak şey de yapabiliriz bu arada. Cam da yapabiliriz. İkinci bir kat yaparsak üstüne yaparız ya da üçüncü kata. Her neyse artık. Tamam. Bu arada bunu da video dışı yapabilirmişiz ya. Hatta ben burayı hızlıca kazıyım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yüklensin, tamam. Evet. Bütün şeyi temizledim burayı. Şimdi buraya bizim beyaz huş ağaçlarını döşemeye başlayalım. Bu arada buradaki boşlukları da toprakla tamamladım. Burası böyle. Şuradaki camı kırmıştık biliyorsunuz. Oraya tekrar cam koyma gereği duymadım zaten. Burası tamamen doğaçlama bir cam mekan alan. Ya da cam yer yani. Hemen şunu da çevirelim. Bütün hepsini çevireceğim. Tamam. Bunları buraya dizelim. Hatta <laughs> bunları da dizeyim bir tamamen öyle devam edelim.
Evet arkadaşlar. Yapmaya devam ediyorum fakat elimdeki şey yetecek bilmiyorum. Odunlar. Olmadı tekrar odun toplamaya gideceğim. Bizim evin zemini bayağı büyükmüş ya düşündüğümüze göre. Şunları şöyle bırakalım ama 32 tane buraya yeter yeter. Tamam, yetiyor. Yani biraz sınırda gibi toplamışız ama zaten bu beyazları sadece zemin için topladık. Tamam, bu 15 tanesi geri kalanlar. Evet, burayı bitirdik bakın. Çok daha güzel durdu bakın yani hem siyah, yani daha doğrusu koyu renk bir odun hem de beyaz bir odun. İki tane zıt renk çok güzel bence. Çok güzel göründü yani. Şimdi buraya kapılarımız eksik. Hemen kapıları yapalım. Bu arada kapıları beyaz yapmayı düşünüyorum. Hazır beyazımız da kalmışken. Şöyle bir 3 tane yani yapabildiğimiz kadar kapı yapacağım bununla. Şu 3 tane. Bir de böyle 6 yapıyor mu? 6 kapımız oldu. Gayet iyi. Gerçi buraya farklı bir kapı da... Oy, bir şey patladı dışarıda. Belki buraya başka bir kapı da koyabiliriz ama. Öncelikle biz şurayı bir halledelim. Oraya yere de şey lazımmış. Tamam, 3 tane var elimizde. Orayı arkadaşlar dur. Hemen şunu alalım. Şunu da alalım. Şu iki tane şey almamışız ya, onu demek istiyorum. Burayı da hemen. Evet, onlar gitti tabii ki de. Buraya hemen odunlarımızı ekleyelim. Tamam, evin girişi iki çift kapı olacak dediğim gibi. Buraya bir tane daha kapı var ama o kapı iki kapı olması biraz mantıksız olur. Buraya tek kapı yapalım. O tek kapı da nereden girsin? Şuradan girsin. Hemen o odun şu odun mu? Orayı kapatalım. Aynen bu odun. Buraya da bir tane şu odundan, hatta bu odundan şey yapalım. Bizim crafting table'lar nerede? Burada. Onları da bir halledelim. Şöyle gel. Tamam. Şuraya koyalım şimdilik bunları. Tamam. Gel abi crafting table'a. Şunları bir kapı yap. Bu neye o kapı neye çevriliyor? Buna çevriliyor. Tamam, iyi. Yani fena değil. En azından farklı olsun diğerine göre. Şöyle bıraktım. Bayağı farklı oldu. Hatta aynı renk olduğu için bütün gibi gözüktü. Olsun. Hiçbir önemi yok. Zaten bu kapı bizim biraz gizli kapımız olabilir. Bu kapının yanına bir tane küçük pencere açacağız. Etrafı görebilelim diye ama pencereyi... Ha, kapıyı şuraya açmalıymışız arkadaşlar. Ama o zaman da nasıl oluyor? Ya bir dakika, şuraya pencere açsak çok mu kötü olur? Bir saniye. Gece mi oldu yine? Bir uyuyalım. Yani pencere açacağım. Bu sefer pencerenin o açıklığı kapının kenarında biraz garip durabilir yani. Onu bilemedim. Yani pencereyi şuraya açacağız ama bu sefer de kapının yanında biraz garip durabilir. Şurayı açsak ne olur? Yok, burada pencere olur ya. Tamam, burayı açalım abi. Şunları alalım. Onlar şu mu? Tamam. Şunu şuraya koyalım. Pencere şurada olur. Allah, yanlışını koyduk. Şunu koyalım. Pencere burada da olur sonuçta. Aynen böyle olur. Ya da ikisini de açabiliriz pencere için ama neyse, bir tanesi bir kalsın. Şimdi evin geri kalanlarını, yani bir kat daha çıkacağız tabii ki eve. Kafamız yoksa sıkışır abi burada. Güzel. Şöyle koy. Tamam.
Tamam. Şimdi buraya karar vermediğimiz için dur. İyi ki oraya koymayalım diyecektim ama. Tamam. Şimdi arkadaşlar buraya da karar vermedik. Şu atla. Orada bir tane odun kalsın derken. Evet. <laughs> Dur. Heh. İnşaat olayı sıkıntı. İskelemiz olmadığı için. Bizim bir iskele yapmamız lazım aslında. İnşaatı rahat yapmak için ama. Tamam. Şöyle gel. Pencereleri boş bıraktım. Emin değilim oraya yatay pencere mi yapayım, kare pencere mi yapayım diye. Önce geçelim. Tamam. Hop. Bir tane. Hop. Bir tane. Hop. Buna yalnız bizim bir kat daha mı çıkmamız lazım? Düşünüyorum. Yok. Alt kat ama alt kat geniş olsun ya. Buna biz bir kat daha çıkarız arkadaşlar. Alt katımız geniş olsun. Yani kafamız duvara çok yakın olmasın. Hemen burayı da halledelim. Dur. Üzerimizde odun var mı? Yok. Şu odunları alalım üzerimize. Aklıma bir tane şarkı var da. Hemen onu çevirelim. Aslında bunu üzerimize de çeviriyorduk ama neyse. Koy abi. Hepsini çevir gitsin. Oy <laughs> bayağı da oldu. Bayağı oldu neyse. Şuraya atla. Şimdi bakın arkamız sağlam mı sağlam. Buradan sonra tık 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 gidelim. Nasıl? Düşme korkumuz yok. Tamam, buraya da koy. Bir bakalım şu yüksekliğine. Bu şekilde daralır mıyız evin içinde? Yok, çok da daralmayız ya. Bu yükseklik iyi bence. İyi iyi. Çok da abartmaya gerek yok. Buraya dikey pencere de gidilebilir aslında ama dikey yaparsak üzeri bir kat daha açmamız gerekiyor bu sefer. Evet. Hiç dikey pencere yapmayalım. Alt kat böyle olsun. Daha şirin kalsın. Aynı şekilde buraları da kapatalım bence. Yoksa dediğim gibi bir kat daha çıkmamız gerekecek. Bunlar yatay pencere böyle bu şekilde gayet görünüyor bence etraf. Şunları al. Hala bizim papanlardan zombi sesi çıkıyor. Mükemmel bir şekilde. Şunları şöyle koyalım. Papanlara yer yapacaktık. Evet, onu unuttuk. Ona hemen bir yer ayırırız. Şöyle koyduk. Tamam. Pencereler biraz belli oldu. Buraları da bir şeyler açalım. Hatta buraları da yatay pencere yapabiliriz arkadaşlar. Bakalım iyi denk gelecek mi? 2 oraya yaptık. 2, 2. Tam denk geliyor. Vallahi helal olsun. Rastgele yapmıştık bunu hatırlıyorsanız. Ama hepsi denk geldi. Müthiş. Müthiş. Al bunları. Bunları da topla. Ne oldu? Burası güzel simetrik bir şekilde oldu. Aynı şekilde böyle bence bunu sürdürelim arkadaşlar. Tasarımda sıkıntı olmasın. Evet, kırıldı baltamız. Yeni balta var mı? Yok. Hemen yapalım. Çok odun topladığımız için şunu şuraya bırakalım. Baltamız kırılıyor sürekli. Şunu alalım. Tamam.
Umarım burası da uyumlu olur. Aslında saymalı mıydık önce? Ona göre değişirdik. Ya da bir yapalım. Olmadı buraya bir oda çıkarız hemen 2 dakikada. O pencereyi ona göre simetrik hale getiririz. Tamam. Bence olacak gibi ama. Hadi bakalım. Şunu da bıraktık. Evet. Bir tane kareyle kaybettik ama. Burayı nasıl yapabiliriz? Hemen şöyle bir şey yapalım. Bak hemen. Bizde her şeye çare var arkadaşlar. Bakın nasıl oldu. Yine bir kareyi koruduk burada ve burayı daha geniş bir alan yaptık. Bakın böyle etrafı görebileceğiz. Şimdi oraya camları koyacağız ama camların hepsini harcamayacağız. Şöyle bir şey yapacağız. Bunu üzerimize alalım. Bu arada zümrüt falan bırakalım arkadaşlar şuraya. Zümrütü, altını, çiçeği, ağacı, şunların hepsini bir boşaltalım. Bunları da fazlalıkları bırakıyorum. Kömür de bırak. Apple da bırak. Başka diğerleri kalsın. Şimdi elimize alalım şunu. Yok, elimizde yapamıyoruz. Buradan yapmamız lazım. Şu şekilde mi? Bu şekilde mi? Aynen. Şöyle iki sıra bir yapalım. 32 tane buradaki şey bize bayağı yetecektir. Şuraya şöyle çat çat kapatalım. Burayı kapatalım. Ev çok güzel oluyor ya. Biraz şey bu arada. Burası evden ziyade bir atölye gibi oldu aslında. İlk katımız biraz atölye havasında olur. Hatta papağanları da buraya koyarız. Bizim yaşayacağımız yer bunların üst katında olur. Çünkü bu kadar bir pencerede bir mantığı yok yani yaşanılacak yerde. Yani buraya odayı nereye koyacaksın bu kadar pencere içine? Ama dediğim gibi ilk kat böyle atölye halinde olsun. Etrafı güzel görelim. Etraf full açık olsun. Biliyorsunuz birinci kat her zaman savunmasızdır yani üst katlara göre. Kara saldırısına karşı, yani hava saldırısına karşı değil. O yüzden her yeri rahat bir şekilde görebilelim yani en alt kattan. Aynı zamanda ferah olsun. Ferah bir hissiyat versin. Çünkü tam 3 tane eksik kaldı. Onları da yapalım madem öyle. Ya da oraya şu üçlü camı mı koysak direkt? Çat çut. Ama o zaman da kötü durabilir ya. Biz bir tane bir sıra daha yapalım. Yapacak bir şey yok. Zaten kumumuz var. Tekrardan toplarız arkadaşlar. Cam yaparız. Bunları buraya bırakalım. Tamam, gayet güzel gözüküyor. Şuralara da bir pencere ihtiyacı var. Ama o kadar pencere de kötü gösterebilir ya. Yani şurası bile bana bir saçma gözüktü yani ama. Yani oraya ne yapılabilir? Oda bölerek belki düzeltebiliriz. Ya da dur bir dakika. Oda bölelim. Burası böyle dur. Abi kuşları nereye koyabiliriz arkadaşlar? Şurası güzel gözüküyor kuşlar için. Ama buranın da manzarası güzel. Gerçi manzaraya buradan da bakabiliyoruz. Kuşları buraya alabiliriz ya. Alabiliriz. Yani niye alamayalım? Şunları çıkaralım abi. <clears throat> Beğenmezsek geri düzeltiriz yani. Çok da sorun değil bence. Bunları kıralım buradan. <clears throat> Dur. Tamam. Bunları aldık. Şuraya bir tane çit yapacağım. Çitin üzerine cam oluyor mu? Ya da direkt cam mı koyalım yere? Yere direkt cam koyarsak nasıl olur? Cam toplarız, sıkıntı değil.
Ama benim buraya bir <laughs> girmem gerekiyor. Bir tanesini kıracağız mecburen. Bir tane fazla koyduk. Şunu da şöyle kapat. Buraya kır. Tamam. Yani papağanları görmek istiyorum bir yandan da. Burası gayet çok büyük bir alan. Bizim 4 tane papağan için. Gayet burada uçabilirler. Cam açmayacağız. Onlar hava alırlar, merak etmeyin. Evin içinden havasını alırlar. Buraya çit koyacağız ama bu sefer de uçabilirler mi içinden, işte onu bilemiyorum. Yani komple kapı mı koymak lazım acaba? Bir tane delikli kapı vardı aslında ama. Şunu mesela bıraksak nasıl olur, nasıl olur oraya? Kenardan çok çok çirkin oldu ya. Böyle olmaz. Çit de böyle olacak değil mi? Kesin çit de böyle olacak. Şunu bir kıramadım ya. Şimdi bu arada evet, bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Onu bir sonraki bölümde yapalım. Papağanların evini. Bir sonraki bölüme devam edelim. O yüzden hadi görüşürüz.